Türkiye'nin simülasyon platformu Simracers Türkiye'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet. Ee, yeni bir ürün videosuyla sizlerle beraberim. Ee, genelde ürün videolarında zaten kamera karşısına geçiyorum biliyorsunuz. Ee, bugün ne var elimizde? Bugün şöyle küçük bir kutu var aslında. Ee, herhalde çok uzun tutmayacağım bir video olacaktır bu. Bu küçük kutudan çıkacak e, ürünle beraber. E, bu ne? Bu S R P Lite yani Moza R beş setinin e, içindeki pedalın fren güçlendirme kiti. E, Moza R beş videosunda da aslında size biraz bahsetmiştim. E, S R P Lite pedalda sarmal bir e, yay olduğunu frende ve bundan dolayı da hani biraz yumuşak bir hissiyat olduğunu, işte benim gibi sert fren pedalı seven arkadaşlarımız için biraz zayıf kaldığı yönünde bilgiler paylaşmıştım. Ama bu kitle beraber e, ben bu hissiyatın değişeceğini düşünüyorum açıkçası. E, çünkü Moza'nın da zaten kendi sitesinde paylaştığı bilgi bu yönde. Yani daha gerçekçi bir fren hissiyatı da e, yakalayabileceğimizden bahsediyor ki zaten e, diğer S R P pedalda da göreceğimiz şekilde, hani gördüğümüz şekilde daha doğrusu, e, yay ve kauçuk kombinasyonunu burada da beraber birazdan göreceğiz. Yine kırmızı bir yayımız var. Altında da e, çok sert olmayan bir kauçuğumuz var. E, onları beraber birazdan kutu içerisinden çıkarıp bakacağız. E, bu arada R beşim hala e, standa bağlı, wheel stand'a bağlı. Wheel stand'a bağlı olmasının sebebi e, R beşi biliyorsunuz sizlere videosunu çekerken işte wheel stand'da özellikle hani bütçemizi aşağıya çekerek neler yapabiliriz kısmındaydım. Bir wheel stand alıp işte yaklaşık olarak herhalde bin bin beş yüz lira arasında şu an fiyatları tam bir hatırlamıyorum. Ee, hani o tarz bir şey alıp bir direct drive bağladığımız zaman nasıl bir hissiyat oluşuyor? Kullanabiliyor muyuz? Neler oluyor? Bunları görmek istemiştim açıkçası. Ee, çok da kötü olmadı. Gayet güzel bir hissiyat vardı. Videoda da zaten sizlere paylaşmıştım. Ee, buradaki amaçladığım şey aslında hani şu an R beş Moza'nın en e, giriş seviyesindeki ürünü olduğu için, yani en ek-, ekonomik olan ürünü olduğu için, özellikle Türkiye şartlarında e, en ekonomik ürünü olduğu için mümkün olduğunca stand konusunda da en ekonomik neyle beraber kullanabiliriz? Bizim için ne yeterli olabilir? Bunları görmeye çalışıyorum. Şimdi fren kitiyle beraber, o yumuşak yaylarla beraber evet o kombinasyonu kullanmak iyiydi ama bakalım fren kitiyle beraber frenimiz biraz daha sertleşince orada işler değişecek mi? Hep beraber göreceğiz. O zaman şimdi bir kutuyu açalım ve içinden çıkan şeylere bakalım. Sonrasında da montajını yaparız. Ee, sonra da A B S'si vesaire olmayan mekanik bir araçla bir de bir test sürüşü yaparız. Çok uzun tutmadan, e, çok uzun bir video olsun istemiyorum çünkü. Ee, çok çok uzun tutmadan ondan sonra da videomuzu tamamlarız. O zaman hadi şimdi kutuyu bir açalım. Şimdi ben e, kutunun içerisinden ürünü çıkarttım arkadaşlar. Ürünümüz şu şekilde bir ürün. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle bir milimiz var. Bu milin içerisinde ise kırmızı yaylarımızdan bulunuyor. Yayın hemen altında da şöyle Moza'nın diğer C R P pedallarından da bildiğiniz ya da S R P pedaldan da bildiğiniz kauçuk bölüm bulunuyor. Altta da böyle bir e, taban bölüm var. Burası tabii bir load cell vesaire değil. Hani onun gibi görünüyor. Onlarda da biliyorsunuz şöyle arka tarafta sensör olur genelde. Öyle bir şey değil. Normal sadece bir yay sistemi var burada. Şöyle de konumlandırıyoruz ve birazdan zaten pedalın üstünde de şöyle bakın kapanıyor. Nereye montajını yapacağımızı göstereceğim. Kutunun içerisinden çok fazla bir şey çıkmıyor. Yayımız var. İki tane şöyle göstereyim. İki tane alyan anahtarımız geliyor. Bir tane milimiz var. Bu mil şu bağlantıyı gerçekleştirmek için, hatta şöyle göstereyim pardon. Şu bağlantımızı gerçekleştirmek için bu mil. Ayrıca iki tane şöyle plastik pulumuz var. Ve vidalayabilmemiz için de şu şekilde alyan. Şöyle netlerse kameram. Şu şekilde alyan olan vidalardan bulunuyor. Şimdi pedalın üstünde göstereyim bir de nereye montajını gerçekleştireceğiz. Hemen alt tarafa pedala geçiş yapıyorum. Pedalımıza baktığımızda yerimiz zaten hazır bir şekilde görebiliyoruz aslında arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi iki tarafta da bir oyumuz var. Oraya şöyle fren kitimizi yerleştiriyoruz. Sonrasında da üst bölümü de bakın yine aynı şekilde şurada bir gördüğünüz gibi milin girebileceği büyüklükte bir yer var. Buraya da şuradan şöyle milimizi gerçekleştireceğiz bağlantısını. Ben şimdi bunun bağlantısını yapayım. Ondan sonra üstüne biraz daha konuşalım. Çok basit ve çok rahat bir şekilde arkadaşlar montajını yapabiliyorsunuz. Ee, size tavsiyem montajını gerçekleştirirken şurayı bağlamadan yaparsanız daha kolay olur. Çünkü burayı takıp çıkarması çok çok kolay. Bakın şöyle elinizle çektiğiniz zaman rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Yani montajı yaparken şu sadece mili ayarlayarak şöyle şuradaki bağlantı yerine ayarlayarak yaparsanız daha rahat edersiniz. Sonrasında ise şöyle elinizle bastırarak bunu böyle yerine oturtabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Vidalamalarını buradan dıştan yapıyoruz. O plastik milleri içteki bölüme takıp, e, plastik pulları daha doğrusu içteki bölüme takıp mili böyle yandan geçiriyoruz. Sonrasında da vidalamasını yapıyoruz. İki tane alyon olmasının nedeni şu: bir vidayı tutarken diğer vidayı rahat bir şekilde çevirebilmeniz için. O yüzden iki tane alyan anahtarı çıkıyor. E, montajı bu şekilde, çok basit dediğim gibi. Şimdi biraz sürelim bakalım ne hissettirecek. Özellikle A B S'si olmayan şöyle tamamen mekanik bir araçla deneyelim bakalım.
Evet, şimdi İstanbul Park'tayız arkadaşlar. Aracımız B M W M iki otuz beş, Akademi'de de kullandığımız bir araç. A B S'sini ve traction kontrolünü kapattım. Bakalım traction kontrol olmadan ne kadar sürebileceğim, o da ayrı bir şey tabii ki de. En azından A B S'siz fren nasıl bir hissiyat verecek bize hep beraber göreceğiz. Şimdi hemen ilk izlenim olarak şunu söyleyeyim. Sarmal yaya göre çok ciddi anlamda bir sertlik var. Daha sert bir fren pedalımız bulunuyor. Ama tabii ki load cell olmadığı için mesafe ölçümlemesinden dolayı yine orada böyle bir mesafesel bir kas hafızası oluşturmanız gerekiyor kendinize. Yani güç değil de ne kadar bastığınızı bilmeniz gerekiyor. Sonuçta bir açı sensörü var orada. Evet, dozajlama fena değil. Hop hop hop. Evet, traction kontrol olmadan ne kadar sürebilirim demiştim. Şekil bir A. Neyse, iyi oldu. Arka lastikleri de bir ısıtmış olduk. Ben şöyle spin atmamak için level bir yapayım. Şimdi devamlı pedal denediğim için şimdi bir C R P'yi kullanıyorum. Bir bunu S R P Lite'ı kullanıyorum. Gaz pedalındaki hissiyat tabii ki farklı. Orada sert yayını da biraz sıkıştırıp sertleştirilmiş bir şekilde gaz pedalı kullanıyorum. O yüzden şu an biraz bana gaz yumuşak geliyor. İster istemez fazla basıyorum. Evet, fren direksiyonu oynatmadığım sürece kitlemedi lastiği. Yani dozajlamasını yapabildim. Bir son anda hafif direksiyonu oynatınca orada e, bir kilitlenme durumu söz konusu oldu. Fakat bu pedalla, yani bu yay kitiyle e, bu tarz benim şu an kullandığım bir ofis koltuğu normal. E, Meldan işte D X Razer'ı, e, pardon X-Drive'ı Melda'nın D X Razer'ı benimkiydi. Biraz esneme durumu söz konusu. Yani pedala yüklenince frene e, koltuk geri gidiyor biraz. Normalde aslında standla bağlı ama hani koltuğun ayakları hareket etmiyor. Koltuğun kendisinde bir esneme durumu söz konusu. Yani bu sırt dayama yerinde vesaire bir esneme durumu söz konusu. O yüzden bu tarz sert bir pedal için çok uygun olmadığını görüyorum şu anda. Stand'dan yana bir sıkıntı yok. Yani stand pedalın sertliğini kaldırıyor. Öyle standın havalanması vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Ee, sadece şu an koltuktan yana bir sıkıntı var bende. Pedal sert olduğu için koltukta bir esneme durumu söz konusu. Evet, pedal da şu an şey stand da şu an hafif kaydı.
Evet, şimdi işte bunları görüyoruz aslında, işte o yüzden bilerek hani wheel stand'da çekim yapıyor olmamın sebebi bu. Yani fren kitiyle beraber kullanacaksanız ee, <clears throat> ciddi yarışlarda bu şekilde problem olabilir arkadaşlar. Çünkü stand ister istemez siz sol ayağınızda güç uygulayınca stand kendini sola doğru e, çekmeye çalışıyor. O yüzden e, eğer ki Moza R beşi wheel stand'da kullanmayı düşünüyorsanız fren kiti biraz işi karışık karıştırabilir. O yüzden daha e, sağlam olan bir stand kullanmanız gerekir. İşte D X on bir mesela kullanabilirsiniz. Ya da benim kullandığım gibi bir Sigma kokpit kullanabilirsiniz. Ya da komple bir kokpit alabilirsiniz. E, bu tarz bir, hani bunlar işte wheel stand diye geçiyor. Wheel standlarda çok sağlıklı olmayacaktır. Brake kitle beraber. Normal yay varken sıkıntı yok arkadaşlar. Normal yayda o kadar güç uygulamadığınız için kendi o sarmal yayında bir sıkıntı yok. Hop. Evet, bu benim hatamdı konuşurken. Bir tur daha atalım, ondan sonra bırakalım. Yani iyi şu an hissiyat. Şimdiye kadar frenden yana çok ciddi bir ee, sorun yaşamadım. Şeye göre çok çok iyi. Yani sarmal yaya göre çok çok iyi. Sarmalda ben gerçekten hissetmiyordum bastığımı çünkü. Şu an gayet mis gibi. Bakın fren dozajlaması falan gayet rahat bir şekilde yapabiliyorum. Ki en önemli virajlardan birisi burası biliyorsunuz. Hafif dozajlamalı fren taşıyarak girmeniz gereken bir viraj bu. yedinci viraj. Şu ana kadar daha hiç kitlemedim orada. Yani en önemli virajlardan biri bence İstanbul Park'taki. Yani sekiz de tabii ki önemli ama frenaj açısından en önemli virajlardan biri. Aynı şekilde şimdi dokuz on da öyle. Yani dokuza girişte burada özellikle ilk başta hafif frenaj ve direksiyonu çevirirseniz lastik kilitleyebiliyor. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Dozajlamasını yapabilecek miyim?
Son anda bir çok ufak bir kitleme oldu ama onun dışında sıkıntı olmadı. O da biraz benim tabii yani kas hafızamın alışmasıyla alakalı olan bir şey. Yani siz alıp devamlı kullandığınızda zaten ondan yana bir sıkıntı olmayacaktır. Sandalye nasıl esniyor arkaya doğru. Son bir ilk viraja da girelim, bırakayım. İstanbul Park olunca da tur atmaya devam ediyorum, bırakamıyorum. <laughs> Evet, gayet fren taşıyarak girdim şu an. Hiçbir sıkıntı olmadı. Şu üçüncü viraja da bir fren taşıyarak gireyim tekrar. Şimdi fren yaptım. Hafif dozajladım freni. Bak gayet güzel. Hop. Evet, bunu da bırakalım. Bak stand yine. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle görüyorsunuzdur tahminimce. Şimdi mesela şöyle kullanıyorum. Şimdi tam basacağım. Bir anda basacağım. Bak sert. Bak. Maalesef böyle kayıyor. Okey. Şimdi kamera karşısına geçeyim ben. Birkaç söyleyeceğim yorum var arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, İstanbul Park'ta birkaç turumuzu attık. Testimizi de gerçekleştirdik. Ee, yani benim görüşüm olumlu. Ee, yorumum da olumlu. Yani frendeki o yumuşak hissiyatın yerini biraz daha güç sarf ettiğiniz, dozajlamayı biraz daha yapabildiğiniz, daha iyi yapabildiğiniz bir e, fren pedalı hissiyatı oluşmuş durumda. Ee, biraz önce sürdüğüm sırada da bahsettim ama tekrardan hatırlatma olarak bahsedeyim. E, wheel stand'la beraber kullandığınızda sert frenajlarda, yani ani fren yapmanız gereken durumlarda e, benim kullandığım stand hareket etti. Yani tabii tamamen şeyde şu an e, laminant zeminde ve onun da etkisiyle kayma olmuş olabilir. E, ama hani yarışırken böyle bir şey istemezsiniz tabii ki. Bastığınız anda böyle altınızdaki kullandığınız standın dönmesini vesaire istemezsiniz. Aynı zamanda işte X-Drive koltuk kullanıyorduk biz. E, onda da frene bastığınız zaman o sırtınızı dayadığınız bölümde bir esneme durumu söz konusu oluyor. Böyle bir arkaya doğru gidiyorsunuz. E, bu da tabii ki yarışırken istemediğimiz şeyler. Yani işte ne bileyim e, Assetto Corsa'da ufak çaplı gazlarken ya da E T S'de sürerken hani çok fazla sorun olacak şeyler değil ama ciddi bir yarış yapıyorsanız bu tarz esnemeler, işte standın kayması vesaire, bunlar sorun oluşturabilir. Yani o yüzden de Fren kiti ile beraber özellikle kullanacaksanız wheel stand tercih etmemelisiniz. Biraz daha işi çünkü işin çıtasını biraz daha profesyonele çıkartmaya başlıyor çünkü fren kiti ile beraber e, pedallarımız. Normalde o sarmal yayda daha yumuşak bir hissiyat olduğu için ona çok etki etmiyor. Ama e, fren kitimizle beraber sert bir hissiyat, biraz daha güç uygulamanız gereken bir hissiyat oluştuğu için e, çıtayı bir tık yükseltmeniz, bütçemizi de bir tık, bir tık tabii ki arttırmamız gerekecektir böyle bir durumda. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum videoyu. Ee, daha iyi bir hissiyat, daha iyi bir frenaj, e, sert fren seven arkadaşlar için kutuyu tekrardan göstereyim. E, fren kitinden faydalanabilirsiniz. Gel buranın stoklarında zaten şu anda. Geldiği gibi hemen bize test etmemiz için zaten yolladılar. Sağ olsunlar, her zamanki gibi teşekkür ediyorum. Ürünleri deneyip sizlere bilgi paylaşabilmemizi sağlıyorlar çünkü. E, gelen ürünlerde mutlaka hemen e, bize gönderiyorlar ya da ben gidip işte showroomlarından alıyorum. E, sonrasında da testlerini gerçekleştiriyorum. Şöyle sol alt köşede de bir kutu duruyor. E, Discord donanım e, bölümümüzde paylaşmıştım. F S R direksiyonda geldi arkadaşlar. Onun da testleri devam ediyor. Yani video süreci devam ediyor. Ama öncelikle brake, brake kit'i, yani fren kitini zaman kaybetmeden videosunu sizlere çekmek istedim. Hafta sonunda büyük ihtimalle F S R ile ilgili videoyu paylaşıyor olacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.